Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle metro çikolatalarıyla yapabileceğiniz en pratik spesiyel bar tarifi vereceğim. Tarifi açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi hemen tarife geçelim. İlk olarak ocağımızın altını açıyoruz. Şöyle kızan tabağımızın içerisine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Eriyene kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Şöyle yağımız kızdı. İçerisine şöyle dilimlediğim metro çikolatalarını ekliyorum. Bu sürede ocağım sürekli orta ateşte pişmekte. Şöyle yavaşça yağı yediriyorum. Sürekli bu şekilde karıştıralım. Arkadaşlar şöyle kıvamını göstereyim. İçindeki bütün çikolata bu şekilde eriyecek. Şöyle ben bunun içerisine şöyle 3 yemek kaşığı kadar bal ekleyeceğim. Orta ateşe getirerek karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle 250 gram kadar mısır gevreğimi üzerine ekliyorum. Ve bunu karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle ocağımın altını kapattım. Şimdi bunu soğumasını bekleyeceğim. Şöyle bir adet su bardağı. Şöyle bir tane de limon sıkacağını şöyle su bardağının içerisine ekliyorum. Şöyle ben yapışmaması için şöyle buzdolabı poşetinin içine geçiriyorum. Ardından şöyle barlarımı ekliyorum içerisine. Şöyle poşet yardımıyla yanlardan bastırıyorum. Elime yapışmıyor hiçbir şekilde. Şöyle. Şöyle ardından şöyle bir borcamın içerisine tekrardan şöyle yağlı kağıdımı yerleştirdim. Şöyle içerisine hazırlamış olduğum barlarımı ekliyorum. Arkadaşlar bu şekil verme işlemini de ocaktan aldıktan sonra biraz bunu soğutuyoruz. Çok da soğutmamamız lazım. Bu sefer kuruyursa istediğimiz şekli elde edemeyiz. Yani elinizin yanmayacağı şekilde soğutup o şekilde şekil verin. Bütün çikolata barlarımı dizdim arkadaşlar. Şimdi ben bunu difrizde soğumasını bekleyeceğim.
Yaklaşık 15 dakika difrizde beklettim. Şöyle üzerine pudra şekerimi yavaş yavaş ekliyorum. Spesiyel barlarımız hazır arkadaşlar. Şöyle size yakından göstereyim. Hani çayın yanına ne gider derseniz bu tarif tam size göre. İçerisindeki bal ve mısır gevreği farklı bir lezzet katmış. Şöyle çayınızı demledikten sonra yanına pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif diyebilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.